Merhaba, hoş geldiniz. Bu haftaki aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor, duygu ve düşünceleri nedir bakımımıza başlıyoruz. Şimdi herkes sorularını videoya sorabilir veya niyetlerinizi lütfen aklınıza getirin. Aklınızdaki insanla ilgili ve bakalım hem e, kartlardan görelim ve yorumlayalım. Hem de biz neler söyleyebiliriz, sizinle ilgili ne düşünüyor, duyguları nedir bir öğrenelim. Adım merak edenler, adım olacak mı diye ee, onlar da cevabını alacaklar. Onlara da cevap vereceğiz. Şimdi bakalım kartlarınızı güzelce bir açalım. Duygu ve düşünceleri nedir? Öncelikle. Evet. Şimdi bakalım bize neler verecek tarot öncelikle. Sonra üzerine neler konuşabiliriz? Hı. Evet. Kupaların yedilisi. Hayallerini kurduğunuz kişi sizi düşünüyor. İletişimi kopmadı. Enerji bakımından çok üstünüze gelindiğini gösteriyor bu aralar. Sizi bunaltan, sıkan konuları sıklıkla tekrar ediyor olabilirsiniz. Hayatınızın değişime ihtiyacı var. Bir çıkar yol bulduğunuz zaman da siz kendi kendinizi çok güzel koruyabiliyorsunuz. Ama bir şeyler heyecanını kaybediyorsa e, bilin ki burada gerçekten mesela bir e, nasıl desem Çok böyle e, kalbi dolu, iyi niyetli, güzel bir insan olduğunuz da biliniyor demek ki karşı taraf tarafından. Belki de çok fazla heyecanlanmaya gerek yoktur. Belki biraz gerçekten e, alışık olduğunuz bir insandır ama tarafsız kalmayacağını söyleyebilirim duygusal anlamda. Değneklerin dokuzusu. Aslan adam gelmiş. Zamana bırakılan konularda gelişmeler, para yönünden de sizi bekleyen güzel ve olumlu şeyler varmış. Çevrenizdeki haset ve kibir bitiyor. Bu konuyla ilgili, aklınızdaki insanla ilgili olumsuz şeyler bitiyor şeklinde geldi. Tamam mı? Tılsımların onlusu bakın. Size bir cevap geliyor. Ölüm. Evet. Kılıçların dörtlüsü. Tamam. Şimdi aslında biraz şey olsa da e, kendiniz ruhsal ve en, e, enerjisi olarak bazı şeylere e, kendinizi kapalı hissetseniz de aslında aşk bakımından son derece açık bir yorum. Çünkü burada e, kişilerin birbirini çok iyi tanıması aslında öyle gözükmese de söz konusu. Bilhassa da hassasiyet ve zaafları olan bir insan karşınızdaki. Sizi nasıl karşılayacağını çok iyi bilen, küçümsemeyen, duygusal anlamda üstünüze gelmemeyi tercih etmiş. Evet, çoğu zaman aşkta kaybettiği bir şeyler var belli ki. Ama e, size karşı da hep böyle sönük olan tavırlarını e, e, biraz daha böyle şey el üstünde tutmak veya biraz daha böyle şey yapmak istiyor. E, çok böyle inandırıcı bir şekilde diyelim ki kendisinde e, yaşamak istiyor. Size gelmeden önce. Hani dolu bir karakter, hayatı da boş değil. Tılsımların onlusu gelmiş. Burada bu tılsımların onlusu gayet güzel bir haber alacağınızın e, mesajını veriyor. Ama tabii ki burada tılsımların onlusu, kupaların yedilisi, nasıl desem, sizin hayalleriniz veya duygularınız cesaret gerektirse de karşı tarafın içsel dünyası son derece e, karmaşık. Aile hayatı da biraz karmaşık ama size yaklaşımları biraz daha e, nasıl desem düzenli veya istediğiniz tarzda olacak. Aslında birçok olumsuz karta rağmen burada e, hem bekletme hem bitirme hem yaralı olma gibi şeyler var. Burada kılıçların dörtlüsü duaların ve niyetlerin cevabı e, olarak gelmiş birçok olumsuz karta rağmen. Şimdi burada kupaların yedilisi, iyi şans, iyi haberler, gelişmeler, değneklerin dokuzlusu, olumsuz şeylerin ortadan kalkması, aranızdaki kara büyülerin bozulması. Aslan adam da bu insan zaten sizi kendi kendine takip etme özelliğine sahip. Bir, bir noktadan sonra yaşamınızda kendinizi siz e, böyle sanki çok böyle haber alamıyormuş, önemsenmiyormuş gibi hissederken çok önemli bir yerde bulacaksınız. Tılsımların onlusu ve ölüm kartı burada uğrunda mücadele ediyorsanız sakın etmeyin dedi. Çünkü karşı taraf dediğim gibi kapalı değil. Kılıçların dörtlüsü de burada Enerji bakımından hani enselememe, e, yatıp kalmama, çaba gösterme, uyum sağlama niyeti burada gözüküyor. Daha çok sizin hayatınızda olma niyeti var bu kişinin, bilmiyorum. Duygusal anlamda çok dolu ama fiziksel dünyada harekete geçtiği zaman da son derece akılcı hareket eden birisi var. Akılda kalmaya da özen gösteriyor. Tılsımların onlusu burada ben diyor. Kendi adıma hayatımda gerçekleştirdiğim her şey için mesela bir başarı olarak görüyorum. Ama buralarda cevapsız kaldığım noktalar olduğunu biliyorum. Çok da tarafsız kaldığımı hissediyorum. Bilhassa da size, ailenize, mesela arada kaldığınız konulara karşı, ailenize karşı çok tarafsız kaldığını hissedecek. E, otomatikman cevap veremediği şeylerle ilgili bir adım atma ihtiyacı hissedecek o kendiliğini önümüzdeki haftalar ve aylar içerisinde gösteriyor. Siz mesaj beklediğiniz yerlere dikkat edin. Ben burayı olumlu gördüm mesaj bekleyenler için. Hiçbir cevap alamasanız bile e, mesaj beklediğiniz yerde bir şeyler belirecek. Mesela bir ışık, bir kıpırtı, bir sinyal, bir şeyler belirecek. O yüzden konsantrasyonunuzu ayırmayın. Bir. İkincisi <laughs> kupaların yedisi geldiği için aslında bu kader bakımından şans enerjisi yüksek bir insan ama herkese duygularını paylaşmıyor. Kendi sırları ve çok kıskanılan yönleri var ve açmazları var. Bu yüzden değneklerin dokuzu o kendi kendisine anlatmak için bir fırsat arayacak veya arıyor diyor. Buradaki aslan adam da gerçekten sizsiz kaldığı zamanlarda zor duruma girdiğini gösteriyor. Belki sadece enerji, bakın bunun kanıtı buradaki tılsımların onlusu. Hani hiçbir yerde vermemiş, bir tek buraya bu aile bağlarını oldu. Ee, bu bir kabala hayat ağacı, nesilden nesile aktarılan zenginlikleri gösteriyor veya nesilden nesile kalıcı olarak aktarılan ee, kalıcı değerleri gösteriyor. Tamam mı? Ve burada olumlu veriyor size. Yani aslında bu bir tamamlanma kartı on rakamıyla ve aynı zamanda da bir şey. Ee, yani aile kurma, kısmet bakımından tamamen size açık olduğunu gösteren bir kart veya tamamen şans olarak açık olduğunu gösteren bir kart. Demek ki harbiden hiçbir yerde duygusal olarak bir şey vermezken burada sizi gösteriyor, bu doğru. Demek ki enerji olarak e, bile haberleşiyor olmanız, mesela enerji olarak bile e, sizin onu düşünüyor olmanız ona iyi geliyor. Belli ki biraz kaybetme korkusu var yani. Hani hem ölüm hem kılıçların dörtlüsü. E, bu konuda ne gibi bir sıkıntı çekiyor olabilir? Pasif kalması ona gelecekte sıkıntı verecek, adım atmaması. Özellikle e, fedakarlık yapmak zorunda kalacağı gösteriyor bazı şeyler, yani ne pahasına olursa olsun der gibi. Demek ki sizin kendi kaderinizde böyle bir şey var. Çok büyük, inanılmaz önemli, mükemmel bir şey olmasına gerek yok ama kupaların yedilisi burada tarafsız kalamayacağının altını kırmızı kalemle çiziyor. Çünkü e, nasıl desem, bazı insanları sadece kendisine çok benzer olması bile akıllarındaki kişiyi harekete geçirir. Mesela bir daha nereden bulacağım der gibi. Böyle bir kısmeti veya sizi kısmet olarak açıkça gördüğü buradaki tılsımların olmasından belli zaten.
Siz biraz burada e, ikinci planda fazla kalmışsınız. Aklınızdaki insan aslında huzurlu bir kişi. Karakter bakımından da meziyetleri, yetenekleri olan birisi. Fakat başkalarına karşı yakınlaşmak söz konusu olduğunda hep böyle e, değneklerin dokuzu ve ölüm kartı. Ya başlamadan biten ilişkileri var ya kafasına taktığı sorunları hayatıyla aynı hizaya getiremiyor ve zorluklar yaşıyor. Bu yüzden de e, bir karar alma ihtiyacı veya nasıl desem e, gerçek, gerçek bir pişmanlığa götürecek. Gerçekten pişmanlığa götürecek burası onu eğer pasif kalmaya devam ederse. Bu bağlamda dualarınızın cevabı geliyor. Duygularınızın karşılığı var. Kafanızda kurmuyorsunuz tılsımların onlusu. Ama siz de enerji bakımından aile hayatınıza, mesela aşk evet ama daha çok aile hayatınıza gerçekten ne hitap ediyorsa onu takip etmek bu aralar biraz hani size daha iyi gelecek olabilir. Bir yerden sonra buradaki ölüm kartı ruhsal anlamda size hizmet etmeyen, bütün bu insanla ilişkinizi bloke eden ve güçlük yaratan durumları bırakacağını, sizi yaralayan şeyin bu insan olmadığı ama mesela Aslan Adam ve Kılıçların Dörtlüsüyle gerçekte e, kendi duygularınızı çok iyi açamadığınız için mi sorun yaşıyorsunuz veya biraz böyle düşünme ihtiyacına mı gireceksiniz, ne yapılabilir? Burada işte diyorum ki ben ikinizin arasında çok şeffaf ve sıra dışı bağlar var. Tılsımların onlusu. İki insan birbirine çok yakın, çok güçlü ve çok e, şey birbiriyle benzer e, görülüyorlar çevre tarafında. Ama burada istemeden biten e, bir şeyler olmuş. Duygusal anlamda bitti mi derseniz ölüm kartı gelmiş. Ben arka tarafını güçlü görüyorum. Hayır diyor. Değneklerin dokusu ve aslan adam gelmiş. Ee, uzun zamandır haber alamadığınız için üzgün olabilirsiniz ama bununla ilgili de bir askıya alma süreçlerini bırakma söz konusu olacak. Gereken neyse yapılacak veya fedakarlık şeklinde. Şimdi burada mesela duygusal önceliklerinizi iyi ayarlayın. E, kupaların yedilisi hayatımdaki konularla alakalı bazı gelişmeler var diyor. Mesela bir gelişme bekleyenler için. Bir de ritüellerinizin cevap veriyor olduğunu gösteriyor. Sizin tarafınızda olması, sizle birlikte olması iyi gelecekse ki öyle, e, kadersel anlamda bir bağ ve uyumluluk söz konusu ve karşı taraftan da bir sürü kırgınlığa veya olmayan şeye rağmen olumlu bir adımın gelmesi gözüküyor. Değneklerin dokusu ve ölüm kartı burada diyor ki çok e, inandığınız ve güvendiğiniz birisi olarak kendisini tanımlamış. Bu yüzden bu insan bir süre peşinizi bırakmaz. Siz ayrılsanız bile yarın bir gün başka birisi bile olsa hayatınıza tekrardan dönüşü gözüküyor bu insanın. Aslan adam birlikte geçirdiğiniz zamanların yani vebalini hissetme veya nasıl desem karşılığını verme söz konusu olacak. Kılıçların dörtlüsü burada en azından karşı tarafın oyunu oynamadığını bu haftalar içerisinde göreceksiniz. Mesela bu insan sizi düşünerek bazı ritüeller yapıyor. Bazı mesela kılıçların dörtlüsü burada diyor ki dua ettiğiniz, enerji çalışması yaptığınız zamanlarda aldığınız mesajlara dikkat edin.
Veya kendiniz mesela bağlama işlemi alabilirsiniz. E, işlem alabilirsiniz. Çok güzel olur. Uygun görüyor buradaki yorum. E, buradaki kılıçların dörtlüsü karşı tarafın yalnızlığa çok dikkat eden birisi olduğunu ama sizin mesela hayatınızda birisi var mı? Bazı biraz çevrenizi araştırıyor olduğunu ben görüyorum. Buradaki aslan adam söz söz son sözü sizin söyleyeceğinizi söyledi. Gene ben bunun altını kırmızı kalemle çizeyim. Ne olursa olsun son sözü siz söyleyeceksiniz. Çünkü özellikle bunu bilmeniz lazım. İstiyorum diyorsanız isteyeceksiniz. Evleniyor mesela, evlenmek isteyen niyeti varsa gene bu olacak. Çünkü burada biraz ruhsal olarak destek de var. Tılsımların onlusuyla güçlendirmeleri de alacaksınız. Ama yaralamışsa, mesela ayrıldıysanız bir özür süreci devrede. Sebepsiz bir şekilde hayaller kurmuyorsunuz. Yani kupaların yedilisi bunu söylüyor. Mesela platonikler için de e, asılsız olmadığını e, söylüyor. Asılsız değil diyor. Yani bazı şeyler kupaların yedilisi, tılsımların onlusu, nasıl desem sizi ilk gördüğü anda kendisini çok şanslı hissetmiş, çok beğenmiş, böyle çekici gelmişsiniz, cazibeli. Bu bir aşırı beğenme kartı aynı zamanda ve dünyasına istediğini gösteriyor. Ama sorumluluğun her iki taraf için de alınabilir zamanını bekliyor, tamam mı? Değneklerin dokuzu, bu yüzden yalnız kalmayacaksınız mesajı veriyor. Biraz beklerseniz ben bir adım görüyorum. Ama buradaki ölüm ne diyor? Duygusal anlamda artık toksik ve tıkanık insanlardan veya negatif enerji, mesela büyü varsa üzerinizdeki bazılarının var, arınmanız gerekiyor. Burada e, kendiniz tabii büyü bozma işlemi de alabilirsiniz. Buradaki ölüm kartı e, sonuç bakımından hani nereye varacak diye sorduğunuzda gerçekten çok kendisiyle mesele yaşayan bir eril ya da dişil bir eril. Ama bu meselelerin arkasından da daha çok onun mesela atın ayaklarından görüyorum, duygusal dünyası ağır basıyor. Ben düşünüyorum ki belli bir müddet sonra tekrardan fark etmeden içten içe size dönme ihtiyacı duyuyor bu insan. Yani size çok açık, tılsımların onlusu da kader bakımından şansınız var. Burada kısmet bakımından şans var, açıklık var diyor. İsteyenler için işlem uygun o yüzden. Burada yorgunlukları olan bir insan ama tılsımların onlusu e, bir çeşit hayranlık duygusunu gösteriyor. Yani önceliği biraz size verecektir. Farklı seçenekli olanlar var. Tılsımların onlusu hani belki kısmet olarak böyle bir anda gelişebilecek çok güzel ve hayırlı bir olayı da gösteriyor aslında. Şimdi melek kartlarına bir bakacağız. Onlar neler söyleyecekler. Evet, bakın melek kartlarımız önceki duygu olarak duygularında ne var, düşüncelerinde ne var ve bir adım gelecek mi diye soranlar için neler söyleyecekler. Duygu ve düşünceleri nedir, bir adım gelecek mi diye sorduğumuz zaman da melek kartlarımıza.
Evet. En iyisini hak ediyorsun. Hayallerin ve arzularınla yıldızlara ulaş ve ödün verme. Bu kişi gerçekten istekliyse karşı kupaların yedisi tılsımların onlusu, ilgi kaybetmek yerine biraz daha iyisi olsun diye üsteleme var bu insanda. Duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir sevgiye açılmana olanak sağlıyor. Öfke ve bağışlamazlığı yüreğinden ve zihninden çıkarmana yardım edeceğim. Yani bir barışma gözüküyor soranlar için özellikle. Sevgisi olduğunu söylüyor. Mola, başka herkesin e, herkesin ihtiyaçlarıyla ilgilenmekle çok meşgulsün. Ama şimdi durup kendine ilgi gösterme zamanı. Evet, şöyle söyleyelim. Gerçekten hayatta aşılmayacak bir konu yok. Çünkü şöyle düşünmek lazım. Başımıza gelen her şeyin bize bir faydası dokunması lazım ki gelecekte. Değil mi? Sonuç itibariyle biz de bir insanız yani. Hani üstümüze çullanmak için, bizim canımızı sıkmak için gelmiyor. Ayrılıksa ayrılık, sıkıntıysa sıkıntı, üzüntüyse üzüntü. Gerçekten önemli değil. Belki egosu yüksek bir insan, belki çok kişiliği yüksek bir insan. Bir şekilde kendisine bakarak sizi görmeyi becerebiliyor. Yani aslında bu biraz sizi sevdiği, duyguların derin olduğu anlamına geliyor ve sizin daha fazlasını yapmaya ihtiyacınız yok. Bir de bu insanın bir şeyleri bırakıp gelecek kartı olarak geldiği için aniden bırakıp mola verip şimdi kendi düşsel dünyasında, içsel dünyasında sıra dışı bir takım duyguları olduğunun mesajı özellikle yıldızlara ulaşıyor. Yani bu ne demek? Bazen gerçekten sizi düşünmediğini söyleseniz bile tılsımların onlusu ve burada e, kartlar en iyisini hak ettiğinizi söylüyor. Belki de e, daha iyisini düşünmeniz lazım. Duygusal anlamda hiç göstermediği kadar dolu. Buradaki mola, hani artık bu askıya alınan süreçlerin, bekleme süreçlerinin mesela artık hani ben hayır yeter ya bırakıyorum. Bu konuyla ilgilenmeye gidiyorum. Bu da benim hayatımın bir parçası. Ee, Sizi kendisinden bilip mesela yakın bilip e, bu konuyla ilgilenmeye gelmesi. Kah pişman olarak dönmesi olabilir, kah mesela sevdiğini söyleyecek olması olabilir. Bir sebepten dolayı zaten burada duygusal iyileşme gerçekten yaşanıyormuş. Yaralı olduğunu söylemişti e, tarot. O yüzden sevindim. E, burada daha çok dediğim, aynen dediğim gibi yani öfke ve bağışlamazlığı yüreğinden ve zihninden çıkarmak. Yani toksik duyguları artık bu ilişkide atmak, negatifleri bozmak, negatif enerjileri, büyüleri arındırmak veya eski engelleri e, aşmak için gereken hayırlı aşk gücünü veya aşk yapılandırmasını, mesela aşk enerjisini mesela yıldızlardan bulur gibi kaderin kendi planına uygun olarak bir yerlerden bulup hani nasip buymuş diye artık iyileşme aşamasına geçip oradan da e, cevabın gelmesi. Hani yarım bırakılan şeyleri tamamlama, ilgi ve özen gösterme gösteriyor melek kartlarınız aslında bilhassa. Evet, sevgiyle aldık, kabul ettik. Daha iyisini hak ediyorsun dedi. Zaten daha iyisi geliyor dedi iyileşme yoluyla. O yüzden de ödün vermemek demek ki onun karakteri ruhsal bakımdan birazcık güçlü bir insan olarak geldi. Siz de tabii ki duygusal anlamda daha iyisini de alabileceksiniz belli ki adım olarak. Burada e, melek kartlarının söylediği o. Şimdi sevgiyle aldık, kabul ettik. Bireysel olarak almak istediğiniz tarot seansı, işlem ve şifa seansı için sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ben Aslıhan Clair Tan, spiritüel danışman ve medyum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.